Bizim Erdal Orhan gazeteci arkadaşımız.
Saygıdeğer milletvekilim, ilçe başkanlarım, il ve ilçe teşkilatımızın çok değerli yöneticileri, teşkilat mensuplarımız ve basınımızın çok güzide temsilcileri, yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir yılını geride bıraktık. Ve bu bir yılda İYİ Parti Bursa Teşkilatları olarak ve milletvekillerimizin performansının e, ortaya koyacağımız basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İYİ Parti Bursa Teşkilatları olarak on dört Mayıs seçim sürecinde e, Türkiye Cumhuriyeti'nin tek adam rejiminden kurtarmak için var gücümüzle mücadele ettik. Ve bu süreçte de e, sonuçta oluşan teveccüh, sandığa yansıyan sonuçlar başımızın tacı dedik. Ama on dört Mayıs sonrası da seçilen iki milletvekilimizle ve il ve ilçe teşkilatlarımızla birlikte yine partimize ve partinin kurucu, kuruluş amacı olan, kuruluş ilkesi olan, kuruluş felsefesine, Türkiye'nin yok edilmiş parlamenter sisteminin kurucu değerler üzerinden tekrar bu ülkenin kucaklanması için var gücümüzle bu mücadelemize devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Bu süreçte e, birinci ve ikinci bölgeden e, milletvekillerimiz Sayın Selçuk Türkoğlu ve Hasan Toktaş yirmi sekizinci dönemde partimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil ediyorlar. E, ama yirmi yedi Nisan'da yaşadığımız e, beşinci olağan kurultay sonrasında da e, milletvekilimiz Hasan Toktaş genel merkezde e, çok ağır bir e, görev üstlendi. Teşkilat e, sorumlusu genel başkan yardımcısı olarak bundan sonraki süreçte e, teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcısı olarak partimize hizmet etmeye devam etmekte. O yüzden bugün aramızda değil. Ama e, bu bizim tanımımız değil. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün e, milletvekillerinin ve kamuoyunun da e, takdiri ve tanımıyla bizim e, Bursa teşkilatlarını e, yirmi sekizinci dönemde e, Ankara'da temsil eden ve bizim atom karıncamız dediğimiz Sayın Selçuk Türkoğlu bugün aramızda ve e, bu dönemde İYİ Parti olarak ortaya koyduğumuz çalışmalarımızı ve e, bir yıllık e, süreçle ilgili değerlendirmelerini şimdi e, sizlerle paylaşacak. E, ben sözü kendisine bırakmadan önce e, aramızda bulunan ilçe başkanlarımız var. Onları kısaca takdim etmek istiyorum. E, Osman Gazi İlçe Başkanımız Sayın Şemsi Karaaslan aramızda. E, Yıldırım İlçe Başkanımız Sayın Serkan Beklen aramızda.
Keles İlçe Başkanımız Sayın İzzet Kaya aramızda. Ve yine bizim bu süreçte e, Bursa Teşkilatları olarak e, yeniden yapılanmayla şu anda bugün itibariyle atamaları gerçekleşen dört tane ilçe başkanımız var. E, onlardan bir tanesi yine Nilüfer'in e, kurucu ilçe başkanıydı ama yeni dönemde de tekrar e, Nilüfer ilçe başkanımız olarak partimize e, kuruluşundan beri hizmet eden Sayın Osman Uçar aramızda. Kendisine de hem hayırlı olsun diyoruz hem de e, bundan sonraki süreçte görevinde başarılar diliyoruz. Bunun yanında ben yine e, sayın basın mensuplarıyla paylaşmış olayım. E, Mustafa Kemal Paşa'da e, geçmiş dönem Büyükşehir Belediye e, Meclis üyemiz olan Sayın Adnan Akın e, bundan sonraki süreçte ilçe başkanımız olarak görevine devam edecek. Orhan Gazi'de Sayın e, yine kuruluştan beri teşkilat mensubumuz olan ve otuz bir Mart sürecinde e, birinci sıra belediye meclis üyemiz olan Sayın Yesim Bektaş, Orhan Gazi ilçe başkanımız olarak görevine devam edecek. Yine Gemlik'te bundan sonraki süreçte Halis Çelik kardeşimiz Gemlik İlçe Başkanı olarak partimize hizmet etmeye devam edecek. E, katılımınızdan dolayı il başkanı olarak ben tekrar teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum ve sözü milletvekilimiz Sayın Selçuk Türkoğlu'na bırakmak istiyorum. Buyurun vekilim.
Teşekkür ederim. Muhterem il başkanım, çok kıymetli ilçe başkanlarımız, çok kıymetli yöneticilerimiz, basınımızın kıymetli mensupları. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İl teşkilatımızı, binamızı ve arkadaşlarla burada bir araya gelmeyi de uzun süredir özlemiştik. Efendim, hem siyaset kurumu kendi içerisinde hem siyasi partiler, gerek il ilçe teşkilatları olsun, gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi kadrolarıyla birlikte bizim baktığımız zaviyeden bu bir kamu hizmetidir. Bütün kamu hizmetleri de hesap verebilir, denetlenebilir, şeffaf olmak zorundadır. O yüzden biz siyasiler açısından hesap vermek gocunacak değil, aslında bir görev, bir vazife, yaptığımız işin bir parçası olarak kabul edilmelidir. Biz de o nedenle bir yıl önce yaklaşık bugünlerde hem Bursalı hemşehrilerimizin teveccühüyle, daha öncesinde partimizin aday belirleme sürecinde temayül neticesindeki teveccühle Bursa Milletvekili birinci bölgeden seçildik. İşte bu bir yıl içerisinde ne yaptık, neler ettik, neler gördük ve bundan sonra ne, neleri yapmak istiyoruz konusunda hem kamuoyunu bilgilendirmek ve hem de kıymetli basın mensuplarının hem bu süreçle alakalı hem gündemle alakalı soruları varsa cevaplandırmak üzere bugün karşınızdayım. Biraz önce Sayın İl Başkanımız bahsetti. Biz İYİ Parti'nin birinci ve ikinci bölgede Bursa'da iki milletvekiliyiz.
Sayın Hasan Toktaş'ın en kalbi selamlarını da bu vesileyle ileteyim. İstanbul'daydı dün bir program için genel başkanla. Oradan Ankara'ya geçti. Teşkilat Başkanlığı görevi hele hele bizim gibi e, yani olağanüstü kongresini yapmış, seçimden istediği sonucu alamayarak çıkmış bir parti için en zor görevlerden birisi. Allah yar ve yardımcısı olsun. Biz hepimiz de destek olacağız. O görevlerle birlikte yoğun mesaisine devam ediyor ve bundan sonraki süreçte de inşallah e, Bursa'nın bütün eksik atamaları tamamlandıktan sonra bir Bursa programı yapacak ve yeniden e, Hasan Başkanımızla da burada bir arada olacağız. Diğer taraftan teşkilatlar bir bütün. Yalnızca bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çalışmalar değil, ne yaptıysak, yani hem Ankara'da mesaimiz hem Bursa mesaimiz, başta il başkanımız olmak üzere ilçe başkanlarımız, il ilçe teşkilatlarımız, geçmiş dönem yöneticilerimiz, gönül verenlerimizle birlikte topyekün bir çalışmayı yürütüyoruz. Biraz sonra sizinle paylaşacağım konular değil, esasen ben e, Bursa, Ankara'da e, göçebe kalıyorum, yani misafirhanelerde kalıyorum, evimi taşımadığım için Bursa'dayım. E, mesaimin büyük bir kısmı Bursa'da geçiyor. Emin olun Bursa Ankara'dan da daha yoğun geçiyor. Yani programlar, açıklamalar, gidilmesi gereken cemiyetler, e, teşkilat ziyaretleri, onları da teşkilatlarımızla birlikte yapıyoruz. Muhterem basın mensupları. Bundan tam bir yıl önce Bursalı hemşehrilerimizin teveccühüyle milletvekili seçildik ve mazbatamızı aldık. Yaptığımız ilk açıklamamızda milletin gerçek anlamda vekili olmanın sorumluluğu içerisinde görev yapacağımızı da belirtmiştik. Yerelde Bursa'mızın, genelde de ülkemizin içinde bulunduğu sorunları meclis çatısı altında dile getireceğimizin de sözünü vermiştik. Esasen bir yıl diyoruz ancak takdir edersiniz arada bir yerel seçim vardı ve ben de yerel seçimde Bursa Büyükşehir Belediyesi başkan adayıydım. Üç buçuk ay kadar kesinsiz bir kampanya dönemi, yani yüz günden fazla bir kampanya dönemince de biz Bursa'daydık. Doğal olarak meclis çalışmalarından bu manada e, eksik kaldık. Bu birazdan paylaşacağımız faaliyet raporu esasen on iki aylık değil, e, bu anlamda sekiz aylık, sekiz buçuk aylık bir faaliyet raporudur. Demokrasimizin mabedi, Cumhuriyetimizin ve milletimizin kutsal hanesi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında yemin ederek başladığımız görevimizde samimiyetle durdurak bilmedik.
Allah'a şükür ki bizlere bu görevi meclisin en aktif milletvekillerinden biri olarak sürdürmemizi Cenab-ı Hak nasip etti. Geride bıraktığımız bir yılda genelde tüm milletin meclisteki gözü, kulağı, sesi olmaya da çaba gösterdik. Yerelde Bursa'mızın sorunları ile çözüm yollarını soruşturup araştırma anlamında özel bir hassasiyet de gösterdik. Kıymetli basın mensupları, bu bir yıllık süre içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na, çeşitli bakanlıklara sorulmak üzere toplam yetmiş dört önerge verdik. Ve böylece anlamlı bir Bursa ölçeğinde ve mecliste de e, bir rakama ulaştık. Bunlardan altmış altısını soru önergesi olarak doğrudan bakanlıklara bizzat ilgili bakanın cevaplandırması talebiyle gönderdik ve bunlardan yalnızca otuz beş tanesi cevaplandırıldı. yirmi dört tanesinin gerekçesiz olarak cevaplandırılmadığı bildirildi. yedisi ise halen cevaplandırılmayı bekliyor. sekiz tanesinin ise araştırma önergesi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine alınmasını ve ilgili konuya dair mecliste grubu bulan, bulunan bütün siyasi partilerin tartışmasını da sekiz araştırma önergesiyle sağladık. Böylelikle verdiğimiz önergelerin ihtiva ettiği konuların kamuoyuna mal olmasını da bir şekilde temin ettik. Meclis Genel Kurulu'nda sık sık söz alarak kürsüyü mümkün olduğu kadar kullanmayı tercih ettik. Bu kapsamda genel kurulumuza toplam altmış altı kez hitap etme fırsatı yakaladık. Ve bunları da etkili bir şekilde kullandığımızı düşünüyorum. Bunlardan elli altısı doğrudan Meclis Genel Kurulu, onunda ise üyesi bulunduğumuz meclis komisyonlarında, bunlar İnsan Hakları Komisyonu, Göç Alt Komisyonu, cezaevleriyle ilgili alt komisyon, bir de İslamofobi ve ırkçılıkla mücadele alt komisyonlarında yapmış olduğumuz konuşmalardı. Bu arada Selçuk Türkoğlu olarak Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişiklik yapılması hakkında bir de kanun teklifi hazırlayarak kendi imzamızla sunduk. O da halen Meclis Alt Komisyonu'nda ve gündemde.
elli altı kez yaptığımız Meclis Genel Kurulu konuşmalarımızın yirmi ikisi yalnızca Bursa'nın sorunları üzerine oluşurken otuz dört tanesi ülke genelinde tüm vatandaşlarımızı ilgilendiren konuları kapsadı. Yukarıda sözünü ettiğimiz yetmiş dört araştırma ve soru önergesinden yine otuz altı tanesi Bursa gündemindeki konuları içerirken otuz sekiz tanesi ise ülke genelini ilgilendiren ve ciddi sorun içeren gelişmeleri ihtiva etti. Kıymetli basın mensupları, bu çalışmalarımız sırasında Bursa Milletvekili olarak ülke gündemini belirleyen konulara da imzamızı attık. Meclisin içerisinde yapılan rutin görevlerin yanı sıra bir milletvekili olarak yaz tatili de bu anlamda samimiyetle yoğun geçti. Biz e, meclis tatile girer girmez memleketin bizce en yakıcı sorunlarından, Bursa'nın da en önemli sorunlarından biri olan sığınmacı meselesiyle alakalı ne yapabiliriz dedik. Sınır güvenliği Türkiye'nin en önemli problemiydi. Buraya dikkati nasıl çekelim noktasında Van'a gittik. Geçen sene Ağustos ayında. Van'ın bütün ilçelerini dolaştık. Saray ilçesinin işte yukarı Tolgalı diye bir köyü var. Oradan İran sınırına gündüz vakti orada yaptığımız çalışmalar neticesinde samimiyetle hiçbir engele takılmadan İran sınırına geçerek sınırlarımızın bahsedildiği gibi güvenli olmadığını bütün dünya kamuoyuyla paylaştık. Ondan sonra bir kısım tedbirler arttı. Dehşet bir geçiş var. Yani bildiğiniz sınırlarımız yani elek gibi. Onu orada da teşhis ettik. Oradaki e, halk bunu defaten söyledi. Bu konuda çekimler yaptık. En azından kamuoyunda bu farkındalığı yarattığımızı düşünüyoruz. Neticede gerek Milli Savunma Bakanı, gerek İçişleri Bakanı, e, Cumhurbaşkanlığı ve bir de e, bizim tabirimizle e, Çakma Goebbels Fahrettin Altun bu konularda e, İletişim Başkanlığı açıklamalar yapmak durumunda ve zorunda kaldı. Yine aynı şekilde Göç İdaresi Başkanı ve yetkililerle gerek komisyonda gerekse onun dışında da e, Türkiye'nin bu en can yakıcı sorunu olan sığınmacı sorunuyla alakalı çalışmaları yürüttük. Bir araştırma önergemiz de bilindiği gibi ülke gündemine giren Bursa'nın da aslında konusu rahmetli e, şehit Sinan Ateş meselesiyle alakalı. Ben öncesinde soru önergesi, konuşmalar, akabinde bütün siyasi partilerin de görüşlerini paylaştığı meclise araştırma önergesi verdik. Araştırma önergemiz çok az bir oy farkıyla reddedildi. Onun haricinde kürsüden de bu konunun üç kez tarafından dile getirilmesiyle aslında şunu yapmaya çalıştık. Bir buçuk yıl olmuş ve ortada iddianame yok. Bir buçuk yılın sonunda bir iddianame gelmiş, iddianamenin içi boş. En önemli sorulması gereken sorular sorulmamış. Bir nevi iş aydınlığa kavuşulmasın diye yapılmış bir iddianame. Gerek Ayşe Hoca'nın eşi, gerek konunun tarafları bu konuyla alakalı emin olun iddianameden daha çok bilgiyi, belgeyi kamuoyuyla paylaşmaya başladı. İşte bu konuların meclis gündeminde de unutulmaması, Türkiye gündeminden düşmemesi adına hem bir milletvekili olarak ve hem de hususen rahmetlinin de bir tanıdığı arkadaşı, abisi, rahmetli babasının da bir yeğeni olarak üzerimize düşenleri yapmaya gayret ettik. Yine bu konuların haricinde bütün Türkiye'de başta bizim bu Mustafa Kemal Paşa'daki TOKİ'ler olmak üzere Tuzla TOKİ, İzmir TOKİ, Eskişehir TOKİ, TOKİ mağdurlarının meclisteki sözcüsü olduk, sesi olduk. Bütün TOKİ mağdurlarını Ankara'da TOKİ başkanlığının önünde toplayarak eylemleri, TOKİ başkanıyla görüşmeler ve çeşitli kazanımlar elde edilmesi noktasında da ciddi bir mesai harcadık. Çünkü malum bir yüz bin konut meselesi başlamıştı seçimlerden önce, güya bitecekti. Bırakınız o bahsettikleri konutların yüzde yirmisinin otuzunun bitmesini, asıl problem başladığındaki söylenen fiyatlar ve ödeme şartlarının tam on katına çıktılar. Bu böyle yani altından kaldırılacak bir şey değil. Asıl onun da ciddi manada TOKİ zedelerin biz e, temsilcisi olduk. Yine aynı şekilde staj ve çıraklık mağdurlarının yıllara dayalı olan haklı beklentilerini hem soru önergesi hem kürsü hem de e, çırak ve stajlık mağdurlarının gerek İstanbul'da, Ankara'da ve Bursa'da olan bütün eylemlerine e, bizzat ben e, katıldık, konuşmalar yaptık, sesi olmaya gayret ettik.
İsrail'in Gazze'deki devam eden bu en son dün Refah'takiyle birlikte insanlık suçu, katliam, soykırım, vahşet, katil devlet İsrail'in yaptıklarıyla alakalı koskoca meclisin temenniden öteye gitmeyen işleriyle alakalı isyan ettim. Hem İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nda yazılı ve sözlü olarak, sonra Meclis Genel Kurulu'na yazılı olarak İnsan Hakları İnceleme Komisyonumuzun uluslararası ister diğer parlamentolardan da gelenler, onlar yoksa bile bizim mutlaka bölgeye gitmemiz için ben talepte bulundum. Gönüllü olduğumu söyledim. E, Komisyon Başkanımız Sayın Derya Yanık bu taleplerimizin sözlü olarak verdiği cevap aynen şu oldu. Dışişleri Bakanlığı'yla görüşüyoruz. Evet, can güvenliğimizi sağlayamadıkları için gidemiyoruz. Yani bir insanlık suçu işleniyor. Gazeteciler gidebiliyor oraya. Kısmen yardım malzemeleri gidiyor. Biz gönüllüyüz. Bütün dünyanın parlamentolarının insan hakları komisyonlarını davet ediyoruz. Bir farkındalık oluşmalı, yerinde konular incelenmeli. Fakat eli kolu bağlı Türkiye Büyük Millet Meclisi, Yüce Türk Devleti, sorarsanız bütün dünyanın kıskandığı devletimiz bizi oraya, yani diplomatik pasaportu olan bir milletvekilini oraya gönderemiyor. Bunun da orada takipçisi olarak devam ediyoruz. Adalet her şeyin üstünde ve herkes için sığınılacak son limandır dedi. Ve bu nedenle esasen seçilmiş milletvekili olan ancak cezaevinden bırakılmayan Can Atalay'ı ziyaret ettim Silivri'de. Bir buçuk saat sohbet ettik, notlar aldık, bunu kamuoyuyla paylaştık. İlk defa cezaevinden fotoğrafını aldık, onları çıkardık. Bununla alakalı hukuk, yani özetini yeniden tartışmaya <laughs> gerek yok. Ee, aday olma haklarına sahip, seçiliyorsun. Anayasa maddesi var. Seçildikten sonra bütün e, devam eden e, mahkemeler askıya alınır. Fakat buna uygulamıyorsun. Örnekleri de var diğer vekillerle alakalı. Sayın Can Atalay'ın bu konuda da hem sesi olduk hem de takipçisi olduk. Emeklilerimizin, dar sabit gelirlilerin, asgari ücretlilerin Kürsüde eylemse eylem yaptık Deli Dumrul eyleminden. Mecliste basın açıklamasıyla basın açıklaması, sokaklarda da sözcüsü olmaya gayret ettik. En son en güncel bütün esnafı perişan eden, maçın ellinci dakikasında kural değiştiren, almış oldukları esnaf kefalet kredi faiz oranlarını bir anda iki katına, yüzde yüz, hatta iki katından da fazla artıran uygulamayı ilk defa, yani uygulama mesajları gittikten hemen yarım saat sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dile getirdik. Akabinde araştırma önergesi verdik. Bütün esnafın temsilcileri dahil bütün örgütlerine çağrı yaparak, kamuoyunda sıcak tutarak bunu çözmeye gayret ediyoruz. Diğer taraftan defaten kaçak duruma düşüp her defasında Türkiye'nin egemenliğini sarsan Orhan Gazi'deki Cargill'in yine en son plan değişikliğiyle birlikte mahkeme kararlarıyla kaçak durumunun düzeltilmesini engellemek adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem araştırma önergesi hem soru önergesi hem de konuşmalar yaptık. Bursa'nın şimdiye kadarki sorunlarının temelinde yer alan bir bölü yüz binlik şehrin anayasasının, yani bir bölü yüz binlik çevre düzen planının olmayışını Türkiye gündemine, Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıyarak anayasasız şehir Bursa'yı anayasaya kavuşturulması için hem Çevre Şehircilik Bakanlığı hem ilgili S T K'lar hususen de Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne çağrıda bulunduk. Çok fazla konu var ama önemsediğim için bazılarını öne çıkardım. En son yanı başımızda Gemlik'te Borusan'da yaşanan bir hak ihlali, bir anayasayı çiğneme, işçilerin en masum anayasal hakkı olan sendikal örgütlenme haklarını elinden alan, bu konuda da oldukça acımasız davranan Borusan'a karşı defaten iki aydır gidip görüşmeler, orada yapılan açıklamalara katılmalar ama hiçbir iyi niyeti kabul etmedi Borusan yöneticileri. Sonuçta Vermiş oldukları sözleri Borusan yönetimi ne yazık ki yedi. Tükürdüğünü yaladı. Hiçbir işçi hakkında işlem yapmayacağım dediği halde yaptı. Onların genel müdürü Hamdi Bey bin yüzlerce insanın içinde söylemiş olduğu sözlerden caydı. Şimdi otuz küsür işçiyi sırf sendikalı oldular diye aynen şöyle soruyorlar. Sendika mı, biz mi, sendika diyeni. Bir de çok kusura bakmayın bu kelimeyi kullanmak zorundayım. Ahlaksızca, ahlaksızca yirmi beşe iki iş kanunu yirmi beşe ikiden iş akitlerini feshediyorlar. Bir de diyorlar ki ben bunu söylüyorum, iddia ediyorum. Eğer işten ayrılırsan sana alacakların haricinde on iki maaş brüt, yani tabiri caizse sendikasızlaştırma için rüşvet veriyorlar. Şimdi bu sorunlar yaşanıyor. Ya kardeşim bu memleketin en zor işidir bu ülkede işçi olmak. Bir tane, bir tane hakları var ya. O da sendikalı olmak. Ona göz dikmiş. Kim? Patron. O nedenle bunların da takipçisi olmaya devam edeceğiz. Tabii şu an yine gündem yedi milyona yakın sokak hayvanının, köpeğin e, ta, e, henüz daha taslak tam haliyle gelmedi meclise, gündeme gelecek anlaşılan e, katledilmesiyle alakalı bir çalışma var. Bu çalışmayla alakalı biz de hem parti olarak hem şahıs olarak mücadelemizi vereceğiz. Bu yüzyılda böyle bir katliama müsaade etmeyeceğiz. Bunu açık net söylüyorum. İnsanlarımız tabii ki herkesten kıymetli. Çocuklarımız herkesten kıymetli. İnsan hayatı eşrefi mahlukattır insan. En kıymetlisi. Amenna. Bu yüzyılda yaşatamıyor muyuz? Koruyamıyor muyuz? Bu imkanların gereğini yapmadık da yani bu sokak hayvanlarını böyle bir de masum bir kelimeyle uyutmayı kastederek katletmeyi kabul etmemiz mümkün mü? Allah'ın bize emaneti olan bu canları. Onun da mücadelesini vereceğiz. Ez cümle toparlarsam kıymetli basın mensupları, bir milletvekili olarak samimiyetle parti rozeti kaygısı ve endişesi taşımadan Bursalıların, milletimizin derdiyle, sorunuyla dertlenmek, onlarla hemhal olmak, çözüme katkı koymak adına sizler için alanlardayız. Basının buradaki destekleri gerçekten çok kıymetli. Hususen ben sizler üzerinden e, teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Demokrasinin e, olmazsa olmaz en önemli güçlerinden biri. Bu mücadeleyi verirken il başkanıma, ilçe başkanlarımıza, teşkilatlarımıza birlikte yapıyoruz bunları. Çok teşekkür ediyorum. En çok da yakın mesai arkadaşlarımız bu işleri bizler için hazırlayan, başta İbrahim Erdoğan ağabeyime, asistanlarımız Aytaç'a, Özkan Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Bundan sonra da e, bu tempoyla ve birazcık daha alanda, birazcık daha sokakta e, yeniden milletin sözcüsü olmak adına mücadele edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Uzattım. E, herkes e, hesap vermeli kardeşim. Biz kamu görevi yapıyoruz. Burası bizim özel alanımız değil. Bu görevler özel görevler de değil. Bunlar kamu görevleri. Millet adına yapılan görevler hesap vermeli, denetlenebilmeli, sorumluluk sahibi olmalı. Ben bunu yerine getirmeye gayret ediyorum. Bundan sonra da edeceğim ve hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu konuda nasıl bir yardımcı olursunuz? Bu konuda.
Şimdi öncelikle tabii ben o konudan çok üzgünüm. Konuyla ilgili bilgisi olan arkadaşlarla da bunu takip